Cuma gibi, bayram gibi namazlar resmi otoritenin veya devlet otoritesinin kontrolünde, onun izni veya diyelim ki müsaade ettiği müsaadesinde, o çerçevede olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ama oruç gibi, namaz gibi ibadetler ise bireyseldir. Şimdi onun otoritesinde, o otoritenin inisiyatifinde olan bir ibadeti bireysel olan bir ibadetle ne yapmamak lazım? Karıştırmamak lazım. Şimdi şöyle diyeyim, malum Cuma'nın şartlarını şöyle tadat ederken, sıralarken ne diyoruz? İzni am şartını.
Evet.
Yani ki bu konuya izin müsaade edilmesini. Ve gerçekten şu salgın hastalıkların gerekçesiyle sadece toplu ibadetler değil, birçok toplu ondan sonra diyelim ki organizasyonlar ne yapılmıştır? İptal edilmiştir. Ve tarihte de bunun örnekleri çoktur. Dolayısıyla bu salgına sebebiyet vermeme adına erken zamanlarda ne yapılmıştır? Otorite, dini otoriteden yapılmıştır. Cuma bir arada cem olunup hep birlikte cemaatta namaz kılınamayı tadil etmiştir. Bu sadece ülkemizde değil, birçok, hatta bugün Mekke'de de Medine'de de öyledir.
Evet.
Mesela diyelim ki ben şunu da söyleyeyim. Ben dün Mekke sorumlumuz arkadaşla görüştüm. Biliyordum öyle olarak da teyit için sordum. Dedi ki Mekke'de, Kabe'de, yani Mescid-i Haram'da namaz kılınıyor mu diyor. Evet, imam namaz kılıyor. Ama halk alınmıyor. Kim ne kılıyor?
Hı hı.
Kendisi kıldırıyor. Oradaki bu Mescid-i Haram'ın içerisindeki görevliler sadece ne yapıyor? Evet, katılıyor. Onların katılımıyla birlikte namaz kılınıyor. Aynı şekilde Medine'de, Mescid-i Nebevi'de de aynı şekilde. Ve birçok İslam dünyasında, İslam coğrafyasında, beldelerinde böyle namazlar kılınıyor. Ha, bu geniş kitlelerin veya diyelim ki herkesin katılıp kılacağı günlere de inşallah ne yapacağız? Şu süreç tamamlanınca herhalde yetkililer ona da müsaade edecektir.
İnşallah.
Peki yani Cuma'nın, bayramın onların yetkisinde olduğu için bize namaz kılabilirsiniz, kılamazsınız müsaadesini yapabilirler. Çünkü onların yetkileri dahilindedir. Fakat ama normal vakit namazlarımızı veya diyelim ki orucumuzu, bu bireysel bir ibadettir. Yani şu anda biz şu virüsle mücadele ederken bırakın Ramazan girmesini, şu anda biz gerçekten bize kulak veren bir insan neyi yapıyor? Kendisi veya ailesi, çevresi nafile oruç tutmuyor muyuz?
Evet.
Kimse bizi engelliyor mu? Virüsle mücadelede bunda hiçbir engel var mı? Yok. Önümüzdeki günlerde inşallah ne olacak? Perşembe, Cuma'ya bağlayan gece inşallah ne yapacağız? Sahura kalkacağız.
İnşallah.
Hatta ilk teravihimizi kılacağız. Sahura bireysel olarak. Sonra da sahura kalkıp orucumuzu tutacağız. Bunda yasaklayıcı tedbir almayı gerektiren özel bir durum yok. Veya dini otoritenin, devlet otoritesinin bunu da yasaklaması gibi bir şey söz konusu değil.
Allah razı olsun.